Kazanım bir sorularıyla başlıyoruz ikinci bölümün. Aşağıdaki üslü ifadeleri hesaplayın demiş. iki üzeri üç artı üçün kare. Şimdi iki üzeri üç demek üç tane ikinin çarpımı demek. Birinci soruda ayrıntılı çözeceğim bunu. iki üzeri üç demek iki çarpı iki çarpı iki. Bu da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. üçün karesi demek iki tane üçün çarpımı üç çarpı üçten dokuz yapar. Yani burası sekiz artı dokuzdan ne olacak? on yedi olacak. Tabi bu değerleri özellikle bazı e, çok kullanacağımız değerler var. Bunları her seferinde böyle uzun uzun açmayacağız. Direkt bu değerleri her seferinde kullanacağız çünkü. iki üzeri altı, ikinin kuvveti ikiyi altı defa çarpacağım. Şimdi iki üzeri iki e, dört, iki üzeri üç sekiz. Her seferinde iki ile çarpıyorum. iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört. Direkt bunu yazıyorum. beş üzeri üç de eksi beş üzeri üç. beş üzeri üç de beş çarpı beş çarpı beş demek. Yani beş kere beş yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Bunlar çok kullanacağım değerler olduğu için dediğim gibi bunları şimdilik böyle açıklamalı yapıyorum ama bir dahaki ilerleyen kısımlarda direkt yazacağız bunları. altmış dört eksi yüz yirmi beş eksi altmış bir yapar. Cevabım eksi altmış bir oldu. Üçüncü sorudayız. Eksi iki üzeri üç. Şimdi bir kere eksinin üçüncü kuvveti eksi olacak. Burada en önemli şey işaret belirlemek parantezde. Eksinin üçüncü kuvveti, eksinin tek kuvveti eksi oldu. iki üzeri üç de sekiz. Eksi sekiz yaptı burası. Önünde eksi var. Bu eksiyi yazayım bir. Şu eksiyi, ortadaki eksiyi yazdım. Şimdi eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksinin e, dördüncü kuvveti artı olacak. Bu eksiden kurtulduk parantez içindeki eksiden. iki üzeri dört de on altı. Ama önünde eksi olduğu için burada eksi oldu. Eksi sekiz eksi on altı. Eksi yirmi dört oldu. Eksi bir üzeri yüz. Eksi birin çift kuvveti artı bir oldu. Burası bir oldu. Eksi, eksi bir üzeri doksan dokuz. Eksi birin tek kuvveti yine eksi bir olur. Eksi olacak yani. O zaman bir eksi eksi bir. Eksi eksi bir artı bir olacak. bir artı birden cevabım iki oldu. Geçtim beşinci soruya. Şimdi m sıfırdan farklı demiş. Tamam. Bu ifadenin neyini istiyor benden? Eşitliğini istemişti. Eksi m kare. Eksinin çift kuvveti artı olacağı için ben bunu direkt m kare diye yazabilirim. Eksi m üzeri sıfır. Şimdi m artı eksi fark etmez. Sıfırdan farklı olduğunu biliyorum. M üzeri sıfır bir. bir sıfırdan farklı bir reel sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi eksi m kare. Bak şurası önemli. Parantez yok burada. Eksi direkt m'nin önünde. Hani eksi, e, bu şöyle bir eşitliği yok. Eksi m'nin karesi eşit değildir eksi m kareye. Farklı şeyler bunlar. Burada önünde eksi var çünkü. Ee, önünde direkt eksi var, parantez yok. Eksi m kare ama burada da eksi eksiden artı m kare oluyor aslında burası direkt. Yani iki m kare eksi bir oldu. Bu ifadenin de eşiti ve kazanım biri bitirdik. Kazanım ikiye geçebiliriz.